Ya keşke bitmeseydi ya. Çok güzeldi Joker. Öf. Ya ben de Joker olmak istiyorum ama. Buldum, anneme söyleyeyim. Benim annem her şeyi bilir. Nasıl Joker olacağımı da bilir. Anne. Efendim Kestane. Anne ben nasıl Joker olabilirim? <laughs> Oğlum gerçekten hiç güleceğim yoktu. Neden güldün ki? Komik bir şey mi dedim? Oğlum sen Joker olamazsın da ondan. Hiç de bile. Joker nasıl Jokerse ben de Joker olabilirim. Ha bu arada oğlum. Al sen kardeşim, ben markete gidiyorum. 5 dakika sonra geri gelirim. Kardeşim gerçekten senden harika Joker olur. Bence sen burada beni izle. Ben sana Joker'in ne yaptığını göstereyim. Aslında ben Joker olabilirim. Evet. Ben Joker olacağım kardeşim. Ha, gel sen en iyisi sallanan sandalyeye geç. Joker çok kötü biri ama ben kötü biri değilim ki. Üf. O insan niş öldürüyor. Ben hiç kimseyi öldüremem yoksa kötü bir çocuk olurum. Buldum, öldürürmüş gibi yapayım. Evet. Peki ala. Ahahaha. Ben kötü biriyim. Bu yüzden seni öldüreceğim. Benim adım Joker, Kestane değil. Ah, nerede benim oyuncak silahlarım? Üf ya, annem yine saklamış onları. Neymiş efendim, ben onlarla kötü örnek oluyormuşum yani. Saçma. Neyse, elimde sanki silah varmış gibi davranayım. Ben Joker'im ve seni öldürmeye geldim. Gerçek adım Kestane değil, tamam mı? Buf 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 buf. Öldü. Şimdi kaçmam gerek. Kötü gülüş. <laughs> Ay çok eğlenceli. Bir daha. Ben Joker'im ve elimde tabanca var. Evet, dış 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 dış. Eyvah.
Kardeşim hayır ağlama lütfen. Hadi ama ağlama. Lütfen ama bak annem bana çok kızacak. Eyvah. Kardeşini neden ağlattın? Ama anne. Bulut'u. Sana bir soru sordum. Kardeşini neden ağlattın? Anne ben Jokercilik oynuyordum. Daha sonra şeyi öldürüyordum, Bulut'u. Oğlum ben sana kaç kere dedim şu Joker'i izleme diye. Ama anne ne yapayım? Üf. Şimdi ufak çocuklar gibi kafadar ayılar mı izleyeceğim? Gerçekten bu kadar fazla seviyor musun Joker'i? Herhalde. Tamam o zaman sana Joker kostümü alacağım. Yaşasın canım annem.